Ablam orada mı oturacak şimdi ya? Size bir şey söyleyeyim mi? Affetmem, ben de gideceğim orada oturacağım.
<laughs> Olur.
Ay niye olmasın? Ablamı deplasmanda tek başına bırakacak halimiz yok değil mi?
Ay vallahi anne doğru söylüyor. Ya bunlar Lale'ye bizim yanımızda iyi davranıyorsa? Ya da evlendikten sonra gittiklerinde bu kıza eziyet falan edeceklerse? Ay yok vallahi ben de giderim. Dayanamam.
Hiç öyle bir şey yapamazlar. O zaman ben de giderim.
Anneanne ben ne olacağım?
Sen de gelirsin kuzum.
Anneanne babam da gelsin ne olur ne olur.
Ay baban. Aa, Kurtuluş ne oldu? Sen niye etine dokunmadın?
Ne bileyim çok ayıp olmasın dedim ama.
Aa, ısır canım. Hadi yesene sen bayılırsın. Biraz biraz iştahı açılmış gibi görünüyor. Artık biz yarın onu yolcu ederiz inşallah.
Ha. Ben bir şiştim galiba.
Aa, ne yedin ki Kurtuluş? Ne şiştin? Ye. Aa.
Ay ne bileyim. Demek ki benim eskiden de böyle yemekle aram pek iyi değildi herhalde.
Enişteciğim tatlı getireyim mi sana?
Tatlı mı? O bildiğin zehir ya. Yenir mi öyle şey?
Aa, aa, aa.
Sözünü geri aldım. Nergis nasıl laf soktu bana değil mi? Güya Lale'nin kızı olacakmış. Bak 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 bak.
Aa, kim laf çaktı anne?
Yıldız. Güya benim, benim üç kızım olmuş ya. Lale de mutlaka kız doğururmuş. Şuraya da yazıyorum erkek olacak.
Ay yani bir erkeğimiz olsa hiç fena olmazdı şu evde değil mi?
<laughs> Ha.
Anne, peki iddiaya girdiniz mi?
Girdik girdik.
Girdiniz de neyin olduğuna girmediniz anne.
Vallahi testten sonraki onun o mor yüzünü bir daha görürsem iddia falan istemem.
Anne bu kadar eminsen çantasına girsene iddiaya.
Çantaya. Bir çanta ne kadardır ki?
Anne beş bine var, on bine var, elli bine bile çanta var.
Yok artık. elli bine.
Evet.
Son model <laughs> araba fiyatına kız.
Ay evet anne yok yok ablam bize gelmez öyle şeyler çok pahalı.
Vallahi anne bence eminsen çantasına iddiaya gir. Bak hem de benim doğum günüm geliyor.
Ay ne uyanıksın kız sen. Vay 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 vay. Yok kadıncığım bu kadar büyük bir iddiayı hayatta garantilerim. Önce bizim kızı bir teste tabi tutarım, ondan sonra iddiaya girerim. Bunu mu yaptın? Topu topu bu mu? He. Allah seni. Her şey bana kalıyor bu evde, her şey.
Sen de önüne bak kız kahve.
Yapıyorum ben.
Hadi bakalım, hazır mısınız?
Hazırız anne.
Şimdi ye ekşiyi doğur Ayşe'yi, ye tatlıyı doğur atlıyı felsefesinden yola çıkarak testimize başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Sen şimdi tatlıyla başla.
Hadi kız.
Ablacığım. Hangisinden yemek istersin?
Ay ekşi ekşi elma yiyeyim bari.
Yaz anneciğim yaz. Aşerme testi kız.
Allah Allah, nasıl böyle oldu ya? Ben de hiç böyle olmamıştı ama daha bu daha ilki. Bu sayılmaz. Evet, şimdi ikinci testimize geçiyoruz. Anahtar testi. Hazır mısın?
Hazırım anneciğim. Ay ablam ya şu anahtara bir baksana ya. Ee, üzerinde ne yazıyor ne yazmıyor. Benim gözlerim bu ara pek bir görmüyor da. Ha?
E, hiçbir şey yazmıyor.
Ha öyle mi? Ay tüh, ondan göremedim demek ki. Sağ ol ablam, teşekkür ederim.
Kız demek değil mi?
Yaz annem. Anahtar testi de kız.
Ne bağırıyorsun? Duyuyor. Şimdi eğer yüz uzarsa erkek, yuvarlak olursa kız. Lale! Aşkım! Vallahi yüzünü özledim. Bir bak bakayım annem. Gül ama gülerek bak bir yavrum. Ya kız yuvarlak değil mi?
Yuvarlak.
Yuvarlak.
Bu ne ya? Aa, yuvarlak yüz kız yani. Bir, iki, üç. Aa yeter. Şimdi ifadesi ne yazıyor? İfadesi ağlamaklıysa. Ağlamaklı yüz.
Her zamanki gibi. Yaz anneciğim yaz.
Aa, olacak şey mi ya? Ay bir tanesi bile erkek değil. Yani bu çıkan sonuçlara göre kız. Yani nasıl bu kadar yanlış doğabilir canım içime? Erkek erkek diye doldurup durdum kendime.
Ay, ay tamam anneciğim, senin sağın kız, solun kız, her, her şey kız. O yüzden böyle senin kafan karışmıştır. Muhtemelen böyle bilinç altında bir yerde erkek erkek kodlaması varsa.
Siz benden gizli fısır fısır ne konuşuyorsunuz orada?
Hiç.
Ne o? Aa! Ay elimi kıracağım. Aa! Aa! Bu liste ne ya?
Ablacığım müjdemi isterim, kızın oluyor.
Aa! Gerçekten mi?
Ya o kadar test yaptı kızım. Bir tanesi bile erkek olmaz mı?
Ne testi? Benim neden haberim yok?
Ya ablacığım senin niye haberin olsun? Sen, senin haberin olmayacak ki test doğru çıksın.
Ay, kızım mı olacak şimdi benim?
Ne oldu abla, hani merak etmiyordun?
Ay Onur'a uyuz olduğum için tutturdu erkek olacak erkek olacak diye.
Aslında o da bendendi.
Hı? İkiniz de yanıldınız. <laughs>
Abla bu kadar eminse kendinden iddiaya girsenize. Araba bile aldırırsın vallahi.
Ay istemiyorum ben ondan hiçbir şey.
Sana her şeyi alabilecek durumda, farkında mısın? İstediğin her şeyi aldırırsın ona.
Benim onunla ilgili tek bir isteğim var. Şu böyle kendini beğenmiş hali var ya, yerle bir olsun inşallah.
Al, al işte bu ablacığım. Bundan kolay ne var ya? İddiaya gireceksin. Düşünsene bütün gün böyle peşinde dolanacak senin. Artık sen ne istersen onu yapacak. Ne ukalalığı kalacak, ne kibri kalacak, ne egosu kalacak. İddia kızım bu, gir işte.
Ha? Abla süper fikir. Bari kendi egosunu böyle un ufak ederim bu sayede. Ay, aferin be abla.
Herhalde kız, ablan star bebeğim.
Vallahi ben olsam yine tercihimi pahalı hediyelerden yana kullanırdım.
Ben de tercihimi. Ya mesela ben Lale olsaydım, Onur da sizin o babanız olsaydı hiç pahalı bir şey almazdım. Çünkü ona çektireceklerimin yanında o pahalı hediyeler ne olurdu ki diyecektim babanız diye ötesini getirmiyor.
Heh, sağ ol anne. Ablacığım sen şimdi kontrole gitmeden önce bu iddia konusunu böyle bir gündeme getir, tamam mı?
Tamam. Ay zaten iddiaya girmeye dünden meraklıdır. Ya o kadar emin ki erkek olacağından.
Yanılıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.